Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlere YouTube'a e, nasıl video atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar önce buradan YouTube kanalınız olması lazım. YouTube kanalınıza girip yükle, e, yükle deyip buradan yüklenecek dos, e, dosyanızı seçip eğer nereye koyduysanız oraya gidin ve bulun. E, bir bakayım nerede. Evet. Bu arkadaşlar benimkisi. Ben bunu seçtim mesela bu. Ee, Bandicam adını seçin. Mesela ben bunu Bandicam kullanımı üç yapayım. Eğer açıklamayı istediğiniz bir şey koyun. Yani ben mesela ha, pardon yanlış yazmışım. Yanıyorum. Hmm. Bir de her neyse arkadaşlar, bunu herkese açık yaparsanız herkes görebilir. Burada etiketler mesela e, hiçbir şeye dokunmayın. Eğer abonelerinize yayınlayın derse hani bunu herkes görür de siz e, video izlerken görmesi, e, görülen şeylerdir. Hani tamam. Bu eğitim amaçlı e, eğitim Bandicam kullanımı çünkü. Benim arkadaşlar bundan daha da bayağı var. Ben bunu e, yüklen eğer arkadaşlar kendi videonuzu e, daha demin dediğimi unutun. Eğer kendi videonuzu görmek isterseniz buradan direkt arayacağınızda tek tek buradan direkt Bandicam kullanımı diye yapabilirsiniz. Birkaç e, işte tekrar diyeyim falan diyor. Ben e, F üç ile durduracağım arkadaşlar. Bu yüklendiği zaman geri açacağım. Ha, bir de arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar iki video koyacaksanız şöyle ekle tuşundan tekrar bir tane daha video koyabilirsiniz. Hadi ben video şey olanı açacağım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi. Eğer arkadaşlar daha demin yüklenirken mesela onu silmek istediğiniz yanlış bir şey olanız buradan e, iptal tuşu var, ona basabilirsiniz. Ben onu söylemeyi unutmuştum. Her neyse yüklendi arkadaşlar. Siz e, bunu direkt buradan gelerek şunu artık kapatabilirsiniz. Görebilirsiniz. Görebilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oldu. Bildiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Bay bay.